Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Minebase isimli bir madencilik uygulamasını tanıtacağım. Uygulamadan ücretsiz olarak günlük bir tane minebase token kazanabiliyoruz. Uygulamayı ve arkasındaki firmaları birazcık araştırdım. E, firmanın arkasında V dokuz yüz doksan dokuz isimli Almanya merkezli bir altın yatırım fonu bulunmakta. Bu altın yatırım firması hakkında geçen yıllarda bazı davalar açılmış, bazı sıkıntılar olmuş ancak e, firma hala işlemlerine devam ediyor. Ve biz de uygulamaya herhangi bir yatırım yapmayacağımız için bizim için bir sıkıntı olmayacak. Bununla birlikte gerçekte, reelde iş yapan bilindik bir firma olması nedeniyle bizim için de artı bir avantaj. Belirttiğim gibi uygulama içerisinden günlük bir tane ücretsiz bir şekilde minebase token kazanabiliyoruz. Bunun için herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Günde bir kez giriş yaparaktan sadece e, bu token'ı hesabımıza çekeceğiz, aktifleştireceğiz. Kazanma işleminin nasıl yapıldığını birazdan göstereceğim. Ee, sadece çekim sırasında token Ethereum ağında olduğundan dolayı bir fee ücreti yatırmanız gerekmekte. Ee, onu da şu şekilde yapacağız. Uygulamadan bir süre kazanalım. Ardından zaten ben bir çekim yapacağım. Fee ücretini ödeyerekten. E, sonrasında eğer çekim başarılı olursa zaten bir video yayınlarım. Bununla birlikte sizler de çekim yapabilirsiniz. E, o zamana kadar günde bir kez giriş yaparaktan siteye token'ı alacağız. Şimdi isterseniz web sitesine geçelim. Token'ı nasıl kazanıyoruz buna bakalım. Öncelikle sizlere token'ı göstermek istedim. Minebase token bu şekilde listeli. Şu anda tanesi on bir T L civarında ve günlük bir tane bu şekilde kazanabiliyoruz. Ee, şu an için iki tane borsada listelenmiş durumda. Ee, bu arada arkadaşlar birkaç gün önce değeri on yedi T L'ye kadar çıkmıştı. Daha da artabilir, azalabilir. Token henüz yeni çıktı. Şuradan da görebilirsiniz çıkış tarihini on beş Eylül tarihinde çıkmış durumda. Aşağıya doğru iniyorum. Ee, şu an için iki tane borsada listeli olduğunu söylemiştim. Digifinex ve Bitforex borsalarında listeli. Ee, günlük işlem hacmine gelirsek yaklaşık olarak on milyon T L'lik bir işlem hacmi de bulunuyor. Yani alım satım yapılmakta. Ee, bu da satabileceğimiz anlamına geliyor. Hemen web sitesine giriyorum. Evet, uygulamadan kazandığımız minebase token burada. Ee, bununla birlikte de altın yatırım firmasından bahsetmiştim arkasındaki. Bu da onun token'ı, ancak buna biz pek girmeyeceğiz. Daha çok üsttekiyle ilgileneceğiz. Uygulamada iki tane önemli kısım var. Birisi günlük token kazanma, birisi de çekim kısmı. Öncelikle çekim kısmından bahsedeyim sizlere. Ee, cüzdanınızı aktifleştirebilmek için buraya bir tane cüzdan bağlayaraktan minimum miktarda Ethereum göndermek gerekmekte. Onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, ne kadarlık Ethereum gönderdiğinizin bir önemi yok. E, isterseniz bir centlik gönderin yine de oluyor. Bu aktifleştirme işlemini şu an yapmak zorunda değilsiniz. Çekim yapacağınız zaman da yapabilirsiniz. Ben şimdilik sadece burayı gösteriyorum sizlere. Bunun için ne yapıyoruz? C T P kısmına geliyoruz.
Buradaki wallet adres kısmına geliyoruz. Cüzdan adresinizi buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Hangi token yatıracaksanız onu buradan seçiyorsunuz ve cüzdanı buraya ekliyorsunuz. Ardından burada belirtilen cüzdan adresine minimum tutarda Ethereum gönderiyorsunuz. Ben de yaklaşık sıfır nokta sıfır sıfır bir tane göndermiştim. Bu da yaklaşık on sente falan denk geliyordu MetaMask cüzdanından. Bu işlemi yaptığınızda şurada yes kısmı yazıyor ve ardından çekimler aktif hale geliyor. Onu da göstereyim. Wallet kısmına geldiğinizde Minebase token'ın yanında withdraw butonu çıkacak. E, buraya Ethereum yatırdıktan sonra buraya tıkladığınızda da minimum çekim tutarını görebilirsiniz. Şu an için minimum çekim tutarı yirmi tane Minebase token. Buradan da görebiliyorsunuz, zaten bir uyarı veriyor. Ethereum ağında çekim yapılacağı için fee ücreti ödenmesi gerektiğinden bahsetmiştim. Yaklaşık yirmi dolarlık şu anki değeriyle, değeriyle fee ödemek gerekiyor. Ben zaten çekim yapacağımız zaman bu fee'yi ödeyerekten çekim yapacağım. Ardından da ödeme kanıtı videosunu sizlerle paylaşırım. Ee, eğer ödeme yapıyorsa siz de çekim yapabilirsiniz bu şekilde. Peki token'ı nasıl kazanıyoruz? Hemen ona gelelim. Buradan tekrardan C T P kısmına geldim. Ee, buradan Period of Time kısmına geliyoruz. Ee, burada günlük olaraktan size bir tane kod verecek. O kodu buraya girdiğinizde ise token direkt olaraktan hesabınıza yansıyacak. Buradan görebilirsiniz. Peki bu kod bize ne zaman geliyor? İlk kayıt olduğunuzda bu kod gelmeyecek. Şuradaki bakiye her altı buçuk dolar ulaştığında size bir tane kod veriyor şu şekilde. E, bu kodu da buraya girip onayladığınızda direkt olaraktan complete yazıyor ve hesabınıza Minebase tokenlar geçiyor. E, tokenları da zaten şuradan görebiliyorsunuz. Şu an bana bir tane yansıdı. Bu akşam ikinciyi de alacağım arkadaşlar buradan. Buradaki bakiyeniz her altı buçuk dolara ulaştığında size bir tane kod verecekler. Bu şekilde kazanacaksınız. E, belirttiğim gibi bunun dışında bir para yatırmanıza gerek yok. Sadece çekim sırasında cüzdanınızı onaylamak için şuraya bir tane, e, Ethereum göndereceksiniz. Gönderdiğiniz miktarın hiçbir önemi yok. İsterseniz sıfır virgül sıfır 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 bir tane Ethereum gönderin. Yine de oluyor. Bir de çekim için fee göndereceksiniz. E, işlemler bu kadar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.